Arkadaşlar, şimdi şu kelepçeyi gösteriyorum. Bu kelepçe furling sistemimizde yelkeni rahatça açmak için kullandığımız kelepçe. Bunun bir ucunu gördüğünüz gibi böyle izbor çubuğu bağladım. Buradan geçiriyoruz. Bunun bir tarafında gördüğünüz gibi kelebek var. Kelebek. Bunu yukarı kadar kaldırıyoruz. Ve kelebeğimizi sıkıyoruz. Neredesin kelebek? Evet. Ondan sonra bunu böyle 7-8 tur sarıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi bu aynı zamanda yukarı çıkmasını da engelliyor. Kelepçemiz tekne devrilirse yukarı kaçmasını engellediği gibi furling halatının da bir ucunu ona bağlamış oluyor. Diğer uzun halatımızla yelkenimizi sarmak için buraya bağlıyoruz. Gene bir tane izbarço yapıyoruz buraya. Bu da bu sardığımızın tam zıttı yöne sarmamız lazım. Zıttı yön böyle. Böyle değil. Yok, böyle. 8 tur sarıyoruz. Evet. Yani öyle bir şey yapıyoruz ki, sistem yapıyoruz ki gördüğünüz gibi birini açıyorum, birini kapatıyorum. Çekebiliyoruz değil mi burayı?
Evet. Çok net.
Tamam, sistemimiz bu hale geliyor. Okey, kapat şimdi. Başladın da bana.
Evet, devam.
Bumpkin. Buradan sokuyoruz bumpkini. Küpeşte de deliğimiz var. Şu şekilde geçiriyoruz. Burada da bir camadan bağı yapıyoruz.
Şöyle camadan bağı. Stop. Tamam mı?
Başladı.
Şimdi bumkin ve ıskota makarasına bağlıyoruz. Şöyle buradan geçiriyoruz. Yine buraya da camadan bağ atacağız. Gördüğü gibi. Stop.
Başladı.
Evet, şimdi dümen palamızı monte ediyoruz. Pimimiz. Geçirdikten sonra kopyamızı da takmamız lazım. Kopyamızı takıyoruz. Kapat sen şimdi, ben takmışım.
Okey.
Abi sistemimizin rahat çalışabilmesi için bir kere yeke kolumuzun şurada böyle rahat hareket ediyor olması lazım. Eğer sıkışıklık varsa biraz şuralardan hafif açabiliriz. Yani şuraları biraz açabiliriz hafif. Yani burada şöyle rahat rahat bir hareket olması lazım.
Okey.
Daha sonra bu lastiğimizi alıyoruz. Buradan geçiriyoruz. Ve buraya bağlıyoruz. Ha, şimdi Eğer sistemimiz normalse, normal çalışıyorsa ben bunu böyle çektiğim zaman böyle trak diye böyle kilitlenmesi lazım.
Tamam.
Bu şekilde suya indiriyorum. Suya indikten sonra da şu hareketi yaptığım zaman bunun katlanması lazım. Yani tut oradan, şuradan sen de. Böyle, bu böyle katlandı. Şu şekilde duruyor. Eğer bir taşa falan çarparsa bu böyle atacak. Gerekirse bu gerginliği ayarlayacağız. Evet. Sistem bu. Kapat abi. Şimdi tekerleklerimizin katlanması. Şimdi tekerleğimizi katlamak için açtığımızda gördüğünüz gibi bumkine çarpıyor. Bumkini buradan açıyoruz. Tekerleğimizi katlıyoruz. Çıkarttığımız civatayı yerine takıyoruz. Ucundaki kelebeği de takıyoruz. Şöyle görüldüğü gibi. Ondan sonra bu yeniden yerine bağlıyoruz.